Arkadaşlar herkese merhaba. Tekla Eğitim Ali Olgun kanalına hoş geldiniz. Ben Ali Olgun. Arkadaşlar bugün sizlere kaybolan çalışma penceresini nasıl geri getirebileceğinizden bahsedeceğim. Bu biliyorsunuz View List'in altında burada çalışma pencerelerimiz var arkadaşlar. Her koddan, her kesitten, her akstan çalışma görünüşleri oluşturduğumuz ekranımız burası, View List'in altı. Peki burada bir de üç boyutlu bir çalışma penceremiz var. Peki bunların tamamını kaybettiğinizde ne yapacağız? Bilen arkadaşlar için sorun yok ama bilmeyenler için tam bir kabus olabiliyor arkadaşlar. Çalışma pencerelerinin kaybolması projelerinin de gittiğini düşünerek projelerine yeniden başlamalarına sebep oluyor. Bakın şimdi View List'in altında bütün çalışma pencerelerimin hepsini siliyorum arkadaşlar. Hatta şurada bir planımız vardı. Onu da siliyorum. Hatta üç boyutumu da sildim arkadaşlar. Bakın üç boyutumu da sildim. Şu an hiçbir şekilde modelime erişemiyorum. Böyle bir durumla karşılaşan arkadaşlarımız projelerinin gittiğini düşünerek projelerine yeniden başlamaya çalışıyorlar. Aslında projeniz bir yere gitmedi arkadaşlar. Burada böyle bir sorunla karşılaşırsanız yapmanız gereken şey son derece basit. Öncelikle tabii üst menüden View'in altına geliyorsunuz. View'e tıkladıktan sonra alttaki menüden New View diyorsunuz arkadaşlar. Basic View'e tıklayıp Create dediğinizde işte bu kadar basit. Artık bunu çevirerek üç boyuta çevirebilirsiniz. Kontrole basıp çevirerek buna üç boyut ismini verebilirsiniz arkadaşlar. Çift tıklıyorum. Burada üç boyut dedim. Bakın burada Fit Work Area diyeceğim şimdi. Fit Work Area dediğimde tamamını göremiyorsanız ne yapacaksınız? Şuradaki iki değeri arttırmanız gerekiyor. Yüksek bir değer girin. Mesela atıyorum ben elli bin elli bin olarak buraya bir değer girdim. Bakın modelimin tamamı ortaya çıktı. Şimdi Fit Work Area dediğimde modelim benim eskisi gibi karşıma çıktı. Yeniden burada kaldığınız yerden view listenizi oluşturabilirsiniz. Onu da biliyorsunuz arkadaşlar. Burada Along Grid Lines diyerek her gridden, her akstan e, görüntü oluşturuyorsunuz. Burada tel kafes şeklinde geldi. Bunu siz render ayarlarından arkadaşlar şuradan biliyorsunuz render haline çevirebilirsiniz. Aşağıdan da yeniden bunları da böyle render yaparsanız gayet güzel bir görüntü oluşturabilirsiniz. Hangisini kullanıyorsanız. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Modelinizi sık sık kaydetmeyi unutmayın. Hoşça kalın.